Pazar akşamlarının ekran klasiği Yılmaz Morgül Show izleyenleri dün akşam da olay ekranlarına kilitledi. Melihat Gülses'in konuk olduğu gecede birbirinden güzel eserler seslendirildi.
Dertleri
Yılmaz Morgül Show bu haftada milyonları ekranlara kilitledi.
sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar.
Bursa'nın yanı sıra programı izlemek için Balıkesir, İzmir, Aydın ve Konya'dan gelen konuklar Aslı stüdyosunu doldurdu.
Ah, bu şarkıların gözü kör olsun.
Şarkıların beyefendisi Yılmaz Morgül'ün bu haftaki konuğu Türk sanat müziğinin değerli yorumcusu Melihat Gülses'ti.
Karşısında bizleri izleme lütfunda bulunan
Sevda bahçelerini
Eşsiz yorumu ve repertuvarıyla Gülses izleyicilerden tam not aldı.
yalnız hatıra kaldı. Ah.
Yılmaz Morgül ve Melihat Gülses'in düetleri geceye damga vurdu.
rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana.
Morgül Yaşlar Haftası'nı da unutmadı.
Çoktan unuturdum ben seni çoktan. Efendim Mahmure Hanım, ben 65 yaşında bir hanımefendiyim diyor. Her yere bisikletle gidiyorum. Herkes bisikletle gitsin diyor.
Programın finalinde Morgül'den seçim mesajı geldi.
Pazar günü mutlaka oyunuzu kullanın.